Hazreti Osman dönemine geçiyoruz. Hazreti Osman üçüncü Raşid halifemiz sevgili arkadaşlar. Hazreti Ömer e, bir köle, Ebu Lü'lü'dü adı. Bir köle tarafından yaralanınca, e, suikaste uğrayınca vefat etmeden önce arkadaşlar kendi yerine halife seçilmesi için bir şura bırakıyor ve şurada Hazreti Osman halife seçiliyor. Şura üyeleri daha önce çıkmış soru olarak gelmişti bir kere D H B T'de. Kimler var şurada arkadaşlar? Hazreti Osman, Hazreti Ali, Sad bin Ebu Vakkas, Zübeyir bin Avvam, Talha bin Ubeydullah ve Abdurrahman bin Avf burada yer alıyor. Ve e, Hazreti Osman'ın lakabı arkadaşlar Zinnureyn, yani iki nur sahibi demek. E, bu da soru olarak gelmişti. İki nur sahibi neden deniyor? Hazreti Peygamber'in iki kızıyla evlendiği için önce Hazreti Rukiye, e, Hazreti Rukiye vefat ettikten sonra e, Ümmü Gülsüm'le evleniyor sevgili arkadaşlar ve bu yüzden iki nur sahibi unvanını alıyor. Onun döneminde en önemli fethedilen yerlerden biri Kıbrıs. Buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Genellikle bu Kıbrıs Kudüs'le karıştırılıyor. Kudüs Hazreti Ömer, Kıbrıs Hazreti Osman olacak arkadaşlar. Zatü Savari Savaşı ilk donanma, ilk deniz savaşımız arkadaşlar ve burada galip geliyoruz. Ve Hazreti Osman döneminde önemli olaylardan biri Kur'an-ı Kerim'in ne yapılması arkadaşlar? İstinsah edilmesi, yani çoğaltılması oluyor. Hazreti Osman'ın eleştirdiği uygulamalar, yani iç karışıklık sebepleri yüzde doksan dokuz sorular buradan geliyor arkadaşlar Hazreti Osman dönemiyle alakalı. Ee, onun dönemi, özellikle Hazreti Osman dönemi on iki yıl iktidarda kalıyor arkadaşlar. İlk altı yıl, ikinci altı yıl diye genellikle tüm itikadi mezhepler, tarihçiler arasında ayrılır. İlk altı yıl arkadaşlar işlerin yoluna gittiği, herhangi bir problemin, fetihlerin, ganimetlerin bolca olduğu dönem yine. Fakat ikinci altı yıl fetih ve ganimetlerin azalması söz konusu. Böyle olunca da sevgili arkadaşlar özellikle e, askerlerin huzursuzluk çıkarttığını, e, biraz artık e, para kazanmak istediklerini görüyoruz. Birinci sebeplerden biri bu. Fetihlerin ve ganimetlerin azalması sevgili arkadaşlar. İkincisi, önemli devlet görevlerini akrabalarına atıyor. Özellikle arkadaşlar e, dönemin en önemli e, şeylerine, e, şehirlerine, e, işte Basra, Küfe, işte ne bileyim Şam, e, gibi, Yemen gibi ve benzeri tüm dönemin en kritik şehirlerine hep Ümeyyeoğullarından sevgili arkadaşlar isimler e, geliyor. Akrabalarını getiriyor. Mesela az önce anlatmıştık. <clears throat> e, Neredeydi? Heh, Amr bin As'ı mesela görevden alıyor, süt kardeşini atıyor. Birini alıyor, dayısının oğlunu atıyor. Birini alıyor, kuzenini atıyor. Yani hep akrabalardan atanıyor arkadaşlar. Ve işin e, kötü tarafı şu oluyor. Sürekli akrabalardan atama gerçekleştiği için e, valiler de arkadaşlar biraz artık savruk davranmaya başlıyor. Niye? Ya zaten diyor halife bizden, e, başımıza bizim kötü bir şey gelmez. Bunlar kötü muamelelerde bulunuyor sevgili arkadaşlar ve bunlara herhangi bir ceza verilmiyor. Mesela e, Amr ibn el-As'ın görevden alınışı çok manidardır arkadaşlar. Direkt e, orayı fetheden vali olduğu için direkt görevden almıyor arkadaşlar. Onun yerine önce yanına süt kardeşini Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh, yanlış hatırlamıyorsam adı. Önce süt kardeşini atıyor sevgili arkadaşlar. Ama diyor ki ekonomik işlerden sen sorumlusun, siyasi işlerden Amr sorumlu. Fakat burada e, aralarında e, kavga çıkıyor arkadaşlar. Şey diyor ki e, Amr ibn As, heh, şurada yazıyor zaten bakınız. E, Amr diyor ki ya böyle iş mi olur? Ya görevden alacaksın ya onu da bana vereceksin. Ya görevin yarısını o yarısı ben iki tane vali olur mu diye bayağı bir aralarında da arkadaşlar e, atışma söz konusu olacak. En problemli yerlerden biri özellikle Küfe olacak arkadaşlar. Burada Said İbni As ismini yazmanızı tavsiye ederim şuraya. E, valilerin yanlış uygulamalarından. Bu Said İbni As isimli e, şöyle bir sözü var arkadaşlar. Sevadı Irak Kureyş'in bahçesidir diyor. Ne demek hocam Sevadı Irak Kureyş'in bahçesi? Yani burası bizim e, tatil yaptığımız e, bir yer ve e, siz e, çok neyiniz yok arkadaşlar? Siz bizim bahçemizi koruyan kişilersiniz. Yani Müslüman olabilirsiniz ama bizle eşit değilsiniz. E, bu anlama geliyor. Sevad-ı Irak Kureyş'in bahçesidir demek. Sevat toprakları da şurası oluyor sevgili arkadaşlar. Şu kırmızı olarak şu Dicle, Fırat toprakların o verimli olduğu yer. Küfe'de zaten oluyor. Küfe'de şuralarda bir yerlerde arkadaşlar. Bağdat'ın azıcık üstünde kuruluyor. Düşünün ee, böyle bir laf söylüyor. Sevad-ı Irak Kureyş'in bahçesidir. Ne demek? Yani siz bizim neymişsiniz? E, siz bizim e, hizmetçimizsiniz. Bahçemizde tutan şeylersiniz işte. E, bahçıvan değeriniz var bizim açımızdan diye. Burada tabii halk itiraz ediyor. Ya hani diyor Müslümanlar e, kardeşti. Hani biz işte peygamber e, kimsenin kimseye üstünlüğü yoktur gibi arkadaşlar.
e, söylüyordu deyince e, kavga çıkıyor. Ve bu kavga üzerine arkadaşlar dikkat ediniz, burada normalde cezalandırılması gereken şey ne? Valinin bu lafı değil mi? Fakat burada kimler sürülüyor? Halifenin bu dediğine itiraz edenler, halif, özür diliyorum, valinin bu dediğine itiraz edenler sürülüyor arkadaşlar. Bunun yanında bu yanlış uygulamaları var arkadaşlar. Mesela işte devlet imkanlarını akrabalarına tahsis etmesi. Özellikle arkadaşlar e, Beytülmal'den direkt para tahsisleri oluyor. İşte damadına, amcasının oğluna, kuzenine ve benzeri şekilde paralar tahsis ediliyor sevgili arkadaşlar. Ve e, bunlar da yine yoğun tepkiler almaya başlıyor. Ve bunun üzerine önemli bazı sahabeler arkadaşlar ne yapıyor? Eleştiriyor. Ya yaptığın doğru değil. Hakka giriyorsun şeklinde. Fakat bunun üzerine bu sahabeler ne yapılıyor arkadaşlar? Ya maaşları kesiliyor. Hani atiye veriliyordu, hatırladınız mı? Atiye veriliyordu e, yıllık maaş. Hazreti Ömer belirlemişti. Heh, ya bu maaşlarını kesiyor, ya maaşlarını azaltıyor, ya da arkadaşlar bunları Medine'den sürgüne gönderiyor. Seslerini kessinler diye. Ebu Zer bunlardan bir tanesi mesela. Ve sevgili arkadaşlar e, son artık bardağa taşıran son damlalardan bir tanesi Hazreti Peygamber'den intikal eden diğer iki halifenin de taktığı hilafet mührünü, yani bir yüzük var arkadaşlar, su kuyusuna düşürüyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam olabilir insanlık hali. Yani bir su kuyusuna düşürmesi ne olabilir yani? Neden böyle bir şey olsun? Hocam şöyle bir şey oluyor. Artık insanlar zaten hani olur ya artık burama kadar geldi. Artık insanlar zaten şişmiş. Belli bir noktaya kadar zaten şişmiş şişmiş. Artık her yaptığının altında kötü bir niyet aranmaya başlanıyor. Bilerek attı diyen var. Bu zaten diğer iki Raşid Halife gibi yönetmiyor. Ee, oyunlardan ayrıldığını göstermek adına yüzüğü attı gibi, peygamberin yaptıklarını ihanet ediyor gibi yorumlar bile arkadaşlar yapılıyor. Mesela bunun bir benzeri çok mesela Medine'den Mekke'ye hac için gidildiğinde Hazreti Peygamber arkadaşlar yol mesafe olduğu için normal vakit namazlarını nasıl kılıyor ve kıldırıyor Medine'den gelen sahabelere? Seferi. Hazreti Ebu Bekir de böyle yapıyor. Hazreti Ömer de böyle yapıyor. Ama Hazreti Osman seferi kılınan namazları mukim kıldırılması emrini veriyor. Şimdi bunlar çok böyle şey şeyler değil. Aa, hadi isyan edelim diyecek şeyler değil. Ama zaten bardak dolmuş taştı taşacak. Artık yapılan her şeyde bir ne aranıyor? Bir kötü niyet aranıyor sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Tamam mı? Ya bu kesin Kesin var ya bilerek yapıyor bunları gibi. <clears throat> Hocam şimdi şöyle e, ben mesela bunları ilk okuduğumda benim de çok şok etmişti. Ya diyor mesela bunlar gerçek bakınız, yalan da değil. yüz bin vermesi, Fedek arazisini vermesi, altı yüz bin dirhem para hibe etmesi, Medine çarşısının gelirini işte kuzenine Mervan'a aktarması, yani e, birçok şey var arkadaşlar. Fakat buradaki durum şu. Bir kişi, bakın burası önemlidir. Bir kişi iyi bir insan olabilir, iyi bir Müslüman olabilir, çok iyi biri olabilir. Bunda problem yok. Ama bu o kişinin iyi bir yönetici olacağı anlamına gelmiyor. Hazreti Osman özellikle e, naif bir kişiliği var. Hayır demeyi çok e, sevmeyen ve akrabalarına özellikle önem veren biri. Ve akrabalarına e, maalesef ki hayır diyemediği için aslında bu anları yaşıyoruz. Ve kendisine bunu soruyorlar arkadaşlar. Neden böyle yapıyorsun diye. Şöyle bir sözü var Hazreti Osman'ın. Bu da sahih, onu da söyleyelim. Neden işte bunları veriyorsun? Sıla-i Rahim diyor buna, akrabalarına vermeye. Ebu Bekir ve Ömer ellerinde olan hakkı terk ettiler. Akrabalarına mal vermediler. Ben ise malı aldım ve akrabalarım arasında taksim ettim diyor. Yani biraz akrabaya çok önem verme, hayır diyememe, yumuşak bir kişiliğinin olması e, burada aslında Emeviler ya da Ümeyyeoğulları tarafından arkadaşlar suistimal ediliyor ve kullanılıyor maalesef. Yani bir kişi çok iyi olabilir bakınız. Çok iyi bir insan olabilir ama bu o kişinin çok iyi bir yönetici, çok iyi bir halife olacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu ikisini ayırmak lazım. Tamam mı? Yani bu ikisini birbirinden ben ayrılması gerektiği kanaatindeyim yani. Hah. Yani evet, kısmen asabiyet hocam. Hazreti Ali de keza bence aynı. Hazreti Ali de yönetimde çok iyi değil. Muazzam bir asker, çok iyi bir Müslüman ama yönetici değil. Ama Hazreti Ömer çok iyi bir yönetici. Aslına baktığın zaman. Belki de e, Osman ve Hazreti Ali'den önce çok iyi bir Ömer e, figürü olduğu için e, önlerinde belki onların profili daha düşük gözükmüş de olabilir. Ona da bir şey diyemiyorum. Şimdi şöyle düşünün. Kendinden öncekiniz adam efsane gibi esmiş. Şimdi siz ne yapsanız altında kalıyorsunuz gibi bir durum olabilir. Yani bunlar olabilir. E, net bir şey diyemiyorum onunla alakalı. Ama buradakiler arkadaşlar e, olan gerçekler. Üzücü mü? Üzücü ama maalesef gerçek. Özellikle iç karışıklık sebepleri üç dört defa çıkmış soru olarak geldi arkadaşlar.
Ee, daha sonra işte bu tepkiler artınca e, müfettiş gönderiyor Hazreti Osman bu illere, ilçelere. Fakat müfettişler geliyor diyor ki efendim hiçbir problem yok. Oğlum nasıl problem yok? Habire şikayet mektubu geliyor Medine'ye. Bunun üzerine valilerle arkadaşlar altı yüz elli altı idi yanlış hatırlamıyorsam. elli beş elli altılarda olabilir. Tarih tam aklıma gelmedi. Valilerle bir toplantı yapılıyor arkadaşlar. Çok da önemli değil. Ee, ve işte Küfe valisi, Basra, Fustat, Şam, Suriye, Mısır valisi, Amr ibn As o zaman vali. Daha sonra kendi yani restedip görevi bırakacak. Bunlarla bir toplantı yapılıyor. Diyorlar ki bunlara nasıl bir çözüm bulalım? Tamam mı? Yani ne yapalım diye. Ee, bazıları diyor ki efendim diyor isyancılar cihatla meşgul edilelim diyor. Tamam mı? Yani bu adamlar savaşmadığı için boş durdukça e, sağa sola sarkıyorlar. Bunları biz böyle meşgul edersek problem ortadan kalkar diyorlar. Bazıları diyor ki efendim bunlar parasız kaldığı için böyle biraz para dağıtalım, düzeltiriz olayı. Bazıları diyor ki hatta bir tanesi şuradaki Sevadı Irak diyen ya bunlar kim diyor ya isyan ediyor. İbret alem için bunları öldürelim diyor. Bazıları da özellikle bunu da Muaviye söylüyor arkadaşlar. Her vali kendi bölgesinde istediği yöntemi uygulasın diyor. Yani kimisi para veriyorsa versin, kimisi öldürüyorsa öldürsün, kimisi cihatla meşgul ediyorsa etsin. En güzel e, öneriyi de Amr İbni As veriyor. Onu buraya yazmadık ama çok önemli değil. Amr İbni El-As da şimdi e, Hazreti Osman'la arası açık ya. Amr İbni As da diyor ki ya diyor kardeşim ya tam tepkini göster, adam akıllı mücadele et ya da bırak halifeli diyor. Yapamıyorsan bırak falan öyle araları limoniye sürekli böyle alttan alta e, bir ironi, e, bir e, derin mesaj verme şeyi. Amr İbni As diyor ki yapamıyorsan bırak kardeşim. Yani ya da bunlarla hakikaten hakkını verir şekilde mücadele et diyecek sevgili arkadaşlar. E, buradaki görüşlerden hangisi tercih edilecek? Baktığınız zaman buradaki tercihlerden hiçbiri sevgili arkadaşlar tercih edilmeyecek. Burada böyle bir teklif gelmeyecek. Burada olmayan tekliflerden hangisi kullanılacak? Şunlar. Askere alalım, sürgüne gönderelim, maaşları keselim veya azaltalım. Fakat toplantıda sürgüne gönderelim diye bir e, şey var mı? Teklif var mı? Yok. Bu kimin düşüncesi? Bu da Hazreti Osman'ın düşüncesi arkadaşlar. Yani valileri dinliyor ama valilerin e, düşüncelerini çok dikkate almıyor. Ve geri dönüş yolunda arkadaşlar artık iş şey iyice patlıyor. Tamam mı? Ee, İyice şey yapıyor, patlıyor yani. Aynen öyle. <laughs> Hüseyin Hocam. Yok, bunlar uygulanmadı hocam. Ee, bunlar bunlar uygulanmıyor. Bunlar teklifler ama Hazreti Osman ne yapıyor? Sürgüne gönderiyor. Sürgün teklif edilmiyor. Ama Hazreti Osman sürgün ve maaşların kesilmesi emrini veriyor. Kendi düşüncesi bu. Yani Amr İbni Alas'ınki de güzel. <laughs> Hüseyin Hocam yazmış. Çok şey yazmış. Ee, Hüseyin Hocam yazmış, diyor ki ya sahneye çık ortalığı inlet ya da kenara çık beni seyret. <laughs> Amr İbni Elas. Güzel. Ee, <clears throat> yok hocam, o teklif e, Hazreti Osman görevden alsın diye bir teklif varmış diye soruyor bir arkadaşım. O, o, o teklif değil. Yani şu Amr İbni As diyor onun. Ya diyor adam akıllı mücadele et ya da diyor e, bırak halifeli diyor ya. Allah Allah. Ne bu? Seni mi çekeceğiz lan diyor. Zaten şimdi bu yanına Abdullah İbni Sa'd İbni Siyahri verdi ya e, ekonomik işlerde. Baktı ki olmuyor, en sonunda racon kesecek Amr. Ya bunu alırsın başından diyecek ya da bırakıyorum lan valiliği. Bizde öyle yok. Biz doğuştan valiyiz. Raconunu kesecek arkadaşlar. Ve e, Hazreti Osman'da körün istediği bir göz, teşbih yapıyorum, tamam mı? Allah verdiği iki göz. Baktı ki Amr görevi bırakıyor. Hemen yerine Abdullah bin Sad'ı geçiriyor arkadaşlar. Mısır valisi olarak. Tamam mı? Yani şimdi insanlar diyor ki Amr'ı niye görevden aldım? Ben almadım ki diyor. Kendi bıraktı. Yani Hazreti Osman Amr İbni Elas'a günümüz koşullarıyla ne yapıyor arkadaşlar? Mobbing uyguluyor. <laughs> Tamam mı? Mobbing uyguluyor. Aynen öyle. <clears throat> Yok hocam, kamera niye karanlık? Benim arkam ışıkmış, o yüzden karanlık. Ee, bir sonraki derste masanın yerini değiştireceğim inşallah. Ee, düzelir. O yüzden akşam yapıyorum. Baksana şuna. Şöyle yapsak. Nasıl? <laughs> Bak burayı kapatınca düzeliyor, gördünüz mü? Şöyle. Normalde ev böyle. Hocam bu ev bir garip ya. Vallahi billahi yani kamerayı nereye çevirsem ışık oluyor. Zaten taşınacağım yani. O yüzden sabah ders yapamıyorum çok fazla. Ee, diğer odada yapıyordum ama bildiğin camı siyah şeylerle bantlıyor gibiyim yani. Hani, ama bunda ne kadar tutacağım? Kolum ağrıdı. Şöyle dursun bari. <laughs> Ya onu nasıl kapatabiliriz ya? Kaydı bir duraklatayım dur.
Ve sevgili arkadaşlar en son burada kaldık. Valiler teklif ediyor. En son e, Hazreti Osman valilerin bu dört teklifini de dikkate almıyor ve sürgün kararını veriyor. Ö S Y M bunu iki bin yirmi birde sormuştu. Valilerin teklifleri arasında hangisi yoktur diye. Sürgün teklifi yok arkadaşlar. Sürgün teklifini Hazreti Osman kendisi e, uyguluyor. Tamam mı? Ona dikkat edelim lütfen. Amr İbni Elas ismi ve Said İbni As. Bu aslar önemli arkadaşlar. Bunlar, bu iki isme dikkat edelim. Ve süreç buradan sonra zaten bayır aşağı devam edecek ve en sonunda Hazreti Osman'ın şehit olmasıyla arkadaşlar sonuçlanacak. Ve Hazreti Osman'ın şehit olması İslam tarihinde ne olarak anılacak? El Fitnetül Kübra, yani ilk büyük fitne hareketi. İkinci büyük fitne de arkadaşlar ne olacak? Harre vakası, Yezid bin Muaviye döneminde gerçekleşen Harre vakası olacak. Kaydı burada durduruyorum. Üçüncü kayıt olarak Hazreti Osman dönemi. Şimdi de Hazreti Ali dönemine geçelim.